Mekanik Gamer'de herkese merhaba. Ben Anıl. Bugün size videoyu YouTube'a atma süresini nasıl kısaltabileceğinizi anlatacağım. Biliyorsunuz YouTube'a video atmak gerçekten bir eziyet oluyor. Yarım saatlik bir videoyu çok uzun sürede atabiliyor. Size göstereceğim bu uygulamayla beraber, uygulamanın adını da hemen veriyorum, Handbrake. Bu uygulamayla beraber bir videoyu daha hızlı atmasını sağlıyor ve küçük bir render işlemine sokuyorsunuz. Kullanımı kolay, yüklenmesi kolay. Hemen indir diyerek gezginlerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Kurulumu çok basit, size anlatayım hemen. Ben de kurulu ama 10 saniyede olmasa da 20-30 saniyede inecek. Bakalım, bekleyelim biraz. Ben de kurulum şey var mı bakalım. Yok herhalde, ben de kurulum dosyası. Arkadaşlar kurulumu çok basit. Az sonra anlatacağım. Kurduğunuzda bu uygulama kısa yolu size gelecek. Açıyorsunuz. Açılırken bir 5 saniye falan bekletiyor. Evet, şimdi bu butona tıklıyorsunuz. Tam okuyamayacağım. Ondan bir şey demiyorum. File'ye tıklıyorsunuz buradan, file. Neyse. Masaüstünden bunu seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bu şimdi ise programınıza girdi. Şimdi bu gideceği yeri seçmeniz lazım başlatmadan önce. Yine masa üstüne girip buna bir isim vereceğim. Yazamıyorum Allah'ım. Yüklenecek video. Video. Kaydet diyorsunuz ve başlatıyorsunuz. Çok özür diliyorum. Telefonun alarmı çaldı. Bir şey için kurmuştum da. Biraz bir %3 oldu bile hemen. Hızlıca bittikten sonra kurulum da bitti. Ben size hemen göstereyim. Burada indirilenlerden gösterirsem daha rahat olacak, bakalım. Bunlar değil. Bir dakika. Şunu sil. Bunu açıp rahatlıkla kurabilirsiniz. Hiç ileri ileri deyip kurabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Ben de kurulu olduğu için kuramayacağım. Kusura bakmayacaksınız. Eğer kurulmayanlar veya anlamayanlar olursa tekrar alttan yazıp yorumlara yazarak bana ulaşabilirler arkadaşlar. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Bunu kurmayacağım. Kuruluyor çünkü hemen. Burada file'dan seçiyorsunuz. Açtığınız dosyayı diyorsunuz. Yüklenecek yeri bir saniye. Bilgisayar çöküyor. Allah'ım. Bilgisayar bir şeyler oldu. Browser'dan yüklenecek yeri seçiyorsunuz. Sonra start diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bu yüklenince burada yüklenecek video diye sadece çıktı. Bu kendine gelecek. Bunu da YouTube'a yükleyerek daha kısa bir şey yapacaksınız. Ve ses kaymaları varsa videonuzda bu program onu da düzeltiyor. Bende bir ara vardı. Ama bu programı sokuyordum. Kendine getiriyordu. Bu videonun da burada sonuna geliyorum. Diğer videolarımı izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz ve yardımcı olduysam like atmayı unutmayın. Görüşürüz.